Ekrem Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Psikolog Doktor Ekrem Şapu hattımızda.
Merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk, sağ olun. Çok teşekkürler.
Ekrem,
Gönül ister ki bu tür olaylar hiç yaşanmasın.
kesinlikle.
Maalesef ki aynı gün içerisinde veya birkaç gün içinde ard arda bu tür olaylar gelmeye başladı. Ben de şimdi sizin bağlanmanızı gün içinde haberim oldu ama çok tüylerim diken diken oldu. Bu tür olayları önlem almak gerekiyor artık. Ve bu tür kişilerin de belli bir tedavi ve rehabilite altına alınmaları gerekiyor.
Hı hı. Yani sadece cezaevine konmaları değil, tedavi de edilmeleri gerekiyor, değil mi Ekrem Bey?
Tabii genellikle af çıktığında çoğu kişi serbest kalıyor ama bunların nereye gittiği, ne olduğu cezaevi sırasında ve sonrasında ve devamında devamlı takip edilmesi gerekiyor. Çünkü bu teşhircilerin, tacizcilerin veya bu tür psikopatlıkları yapanların mutlaka bir psikolog, psikiyatr gözetiminde hayatlarına devam ettirmeleri gerekiyor. Nasıl ki uyuşturucu bağımlılarının belli bir takibi yapıldığı gibi diğer türlü linç etmekle belki birkaç tacizci veya teşhirci tırsabilir, korkutabiliriz ama kökten çözüm düşünmek gerekiyor. Ben daha çok bildiklerimden çok sizin sorularınızı, meraklarınızı, seyircilerimizin sorularını cevaplamak isterim.
Hı hı. Ekrem Bey, peki bu son zamanlarda bu olayların artmasının sebebi sizce nedir? Psikolojik sebebi nedir sizce?
Şimdi bu tür kişiler genellikle yani kendilerini sosyal ortamda ifade edemediklerinde ve cinsel sapkınlıkları da tedavi olmamışsa önceden, genellikle bu kişiler tedaviden kaçtıkları için yakalanana kadar veya sevdikleri onları tedavi ettirmedikleri için bu tür sapkınlıkların işaretlerini verirler. O yüzden bir anda çıkıyor. Genellikle işsizlik olur, içe kapanma olur, depresyon olur ve kurbanda da maalesef birçok panik atak, kaygı bozukluklarına neden olabilir. Sinir, stres, gerginlik ve tedaviden kaçma, aslında kendilerinden kaçıyorlar. Çocukluk döneminde, ödipal dönemde yani babaları tarafından iğdiş edilmekten korktukları için bu psikolojik bir terim. Bu dönemin iyi çocukluk dönemini terapi almaları gerekiyor. Ondan dolayı kaynaklanıyor.
Tabii ki genellikle bizde büyük bir kaza olmadan bir üst geçit yapılmadığı gibi genellikle bu tür olaylar artmadan da gerek toplum, gerek aileler, gerek yetkililer kalıcı ve uzun vadeli önlem almıyorlar. Günlük yaşıyoruz, ondan da kaynaklanıyor.
Evet. Ekrem Bey, peki taciz uygulanan kişilerin psikolojisi nasıl tedavi edilebilir? Neler önerirsiniz?
Şimdi bunun bir cinsel sapıklık ve sapkınlık olduğunu düşünüp bu kişileri linç ederek bir kişiden intikam alabiliriz. Ama bu tür kişilerin ileride <clears throat> sivil toplum dernekleri kurabilirler, kuruluşları kurabilirler. Çünkü başına geldiği için çok ciddi anlamda kurban rolündedir. Ama bütün erkeklerin böyle olduğu veya cinsel sapıkların çok olduğu anlamına gelmez. Bunu bir hastalık ve kişilik bozukluğu şeklinde düşünebilirler. Orada masum veya kendisine karşı koymayacak kişiyi teşhircilik veya taciz gibi göstererek aslında cinsel haz alma peşindedir. Kendisine yönelik bir şey gibi görmeyip bunun bir hasta veya deli bir kişinin gösterdiği tavırları içselleştirmemeli, kendi üzerine alınmamalı ama mutlaka bir genellikle çocuklar veya kadınlar, bayanlar bu konuları mağdur oluyorlar. Bu durumu atlatabilmeleri için düzenli 2-3 ay profesyonel yardım alabilirler.
Evet.
Hasta veya mağdur yakınları da bunun takibini yapmaları gerekiyor.
Yardım alması gerekiyor dediniz.
Profesyonel yardım almaları gerekiyor. Bununla ilgili belediyelerden alabilir, psikoterapi merkezlerinden yardım alabilir, hastanelerden yardım alabilir. Bu travma er geç atlatılacaktır ama genellememelerini tavsiye ederim. Hani size affedersiniz cinsel organını gösteren kişiler hep gösterecek, hep olacak anlamında değil. Bu tür tacizciler, tecavüzcüler veya cinsel sapkınlık yaşayanlar er geç kendilerini belli edecekler ve bunlar mutlaka gerekli hukuki cezaları ve gerekli rehabilite ve tedavi takipleri yapılacaktır. Bu böyle kalmamalı diyorum. Aynı zamanda cinsel sapkın düşünceleri olanlara da buradan bizi izliyorlardır. Sesleniyorum. Mutlaka er geç yakalanacaksınız. Tüm Türkiye'ye ve dünyaya rezil olmadan, birilerini mağdur etmeden en yakın psikoloğa koşmalarını, çünkü psikologla etik kurallar çerçevesinde kendileri görüşecek ve tedavi olacaklardır.
Ömür boyu bu illetle yaşayamazlar. Yoksa toplum içinde onların can güvenliği de yok. Çünkü linç edilenleri, hastanede veya hapishanede infaz edilenleri, kim vurmaya gidenleri de duyduk, gördük. Madem ki bu bir hastalık, kişilik bozukluğu, bunu kabul etsinler ve kendileri de kurtulsun bu durumdan, toplum da kurtulsun. Yoksa biliyorsun insanları öfkesini kontrol edemezsin ve toplum belki adaleti de beklemeden infaz edebilir. Çok daha büyük trajediler ve kurbanlar, mağdurlar ortaya çıkabilir.
Ekrem Bey, en son haberimizde Burdur'daki olayda linç edilmiş sapık. Bununla ilgili bunun psikolojisi nedir? Hani toplumda da gerçekten artık bir tepki oluşmaya başladı. Bunun psikolojisi nedir sizce?
<clears throat> Yani veya bu tür davranış sergileyen, affedilen veya hala içinde bu tür dürtüleri yaşayan kişiler bu çocukluk döneminden kalma bir travmadır, bir kişilik bozukluğudur. Nasıl ki dişimiz ağrıyınca diş doktoruna gidiyoruz, aynı şekilde profesyonel yardım almaları gerekiyor. Hem kendi vicdanlarında hem toplum önünde sorumlular. Kendilerini seviyorlarsa, sevdiklerini seviyorlarsa bu tür cinsel sapıklıklardan kurtulsunlar, toplum da kurtulsun ve bunu mutlaka bir dört duvar arasında bir terapistin önünde anlatarak gerekli psikanalitik, psikodinamik veya bilişsel davranışçı terapileri alabilirler. Unutmasınlar, özellikle teşhirciliğin mutlaka bir tedavisi var. Bundan kurtulabilirler. Ondan dolayı profesyonel yardım alsınlar. Bu ayıp değil ama eğer bu durumu sağlamazlarsa çok ayıplanacaklar. Bu ciddi, özellikle güçsüz, zayıf kız çocuklarına veya bayanlara veya toplumdaki diğer bu konuyla hiç alakası olmayan kişileri ne kurban etsinler ne kendileri kurban edilsinler.
Evet. Ekrem Bey, son olarak da güven duygumuzu da hani herkese karşı herkesi potansiyel suçlu olarak görüyoruz. Bununla ilgili bizlerin psikolojisini nasıl etkiliyor bu olaylar?
Şimdi bunlar hemen hemen <clears throat> her gün olacak veya olmuş gibi düşünmemek lazım. Ciddi yani gözümüzü açıp bu tür davranış bozuklukları yapanları nasıl ki polise, karakola teslim ediyorsak bu kişileri de ihbar hattı kurulabilir. Gerekli nasıl ki bir teröristi ifşa ediyorsak veya ihbar ediyorsak bu tür kişilerin de kayıt altına ve tedavi ve rehabilite ve adalet Eline teslim ediyorsak kendimize de bu tür olaylar hep olacak anlamına gelmez. Hala dünyada iyi insanlar var ve biz onları arıyoruz, onlar da bizi arıyor deyip kısaca olumsuzlukları genellememek lazım. Pencereden baktığımızda yerdeki çamuru değil gökteki yıldızları görmek lazım. Kısaca hayata devam etmek lazım. Kısaca bugünlerde geçecek demek lazım. Hep sürekli mutsuz olamayız, sürekli tacize uğrayamayız, sürekli bütün olumsuzluklar bizi bulmaz diye güzellikleri kovalamak lazım. Başka çaremiz yok. Kısaca yola devam etmemiz lazım.
Evet.
Tacizci, tecavüzcü, sapık ve psikopatı gerekli devlet kurumu ve yetkililerine teslim ettikten sonra biz hayata devam etmemiz lazım. Yoksa tacizcinin, tecavüzcünün, terapistin istediğini yapamayız. Çünkü bu vatanın, bu hayatın gerçek sahipleri bizleriz.
Hı hı. Evet Ekrem Bey, çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza bağlandığınız için, dediğiniz gibi iyi insanlar da var. Böyle de düşünmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza bağlandığınız için.
Kesinlikle güzel haberlere odaklansınlar, başarılara odaklansınlar, hayatta pragmatik ve faydacı düşünsünler. Elbette bu tür negatif olaylar, olumsuz olaylar belki çok reyting alsa, çok konuşulsa da ilk fırsatta bunlara prim vermeyelim. Bu tür haberler veya davranışları çok paylaşmak, çoğaltmak yerine güzellikleri çoğaltalım.
Evet.
Sizler de çok ciddi bir yayıncılık ve emeği veriyorsunuz. Buradan teşekkür ediyorum. Her zaman Uçan Kuş TV bizleri hayata uçuruyor, hayattan koparmıyor, hayata bağlıyor. Teşekkür ediyorum. Benim için de çok ciddi bir, binlerce kişiye konuşmak çok ciddi bir tecrübe, hem deneyim hem faydalı ve başarılı hissediyorum.
Teşekkür ediyoruz Ekrem Bey. Çok sağ olun. Günün olayı programı.